Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi şöyle aşağı inelim. Arduino eşyalarını tanıtacağım. Böyle üzerinde kitaplar var gördüğünüz gibi. Çünkü bunun nedeni de kitaplıkta saklıyorum. Yani bunları böyle kitaplığa koyunca daha rahat oluyor gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Böyle bu şekilde. Şimdi ben bunların bu eşyalarımı masaya alacağım. Siz de onu hızlı çekimde izleyeceksiniz. Hemen ben bir alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunların hepsini buraya getirdim. Bir tane klavyemiz var. Bunların hepsini size detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. O yüzden azıcık video uzun olacak. Ama gerçekten bilgilendirici bir video olabilir. Çünkü benim e, bazı bilmediğiniz aletleri de burada görmüş olacaksınız. Gördüğünüz gibi zaten çok güzel aletlerimiz var takım çantamın içinde. Şimdi bu da başka bir takım çantası. İlk olarak ben bunun şu şurada bir tane şey var. Bunu ben çok zarar vermeden almak istiyorum. Burada bir tane e, ultrasonik mesafe sensörüyle yapılabilen, gördüğünüz gibi ultrasonik mesafe sensörü zaten şurada bir boy ölçer var. Bu çalışıyor, hatta ekranı falan çalışıyor. Sadece içindeki Arduino Uno, gördüğünüz gibi Arduino Uno kartıyla çalışıyor bu devre. Arduino Uno kartında e, bir sıkıntı var. Büyük ihtimalle benim tavsiyemden dolayı içindeki sürücü bir azıcık e, nedense ben yükleyemedim. Onun için bir drive yükleniyor. Ben onu yükleyemedim driver'ı. Gördüğünüz gibi güzel bir kutuya yapmıştım aslında. Gerçekten güzel bir proje olacaktı. E, buradan zaten çalıştığı ekran falan geliyor ama nedense yani ekrana elektrik geliyor ama kodlar dediğim gibi yüklenmiyor arkadaşlar. Böyle bir sıkıntımız var. Şimdi ben bunu hemen kenara koyuyorum. Dediğim gibi bu azıcık şey olduğundan dolayı kenara koydum. Şimdi burada asıl değişik şeylerimiz var. Mesela burada bir Logitech'in hangi modelmiş? Ben bunun kendisini kullanıyorum. K iki yüz yirmi modeli. Ben bunun kendisini zaten kullanıyorum. Şurada gör, görebilirsiniz. Zaten ben bunu kullanıyorum. Bunun yanında bir tane de mouse'u var. Gördüğünüz gibi bu benim kendi şeyim. Burada da şeyler var. Gördüğünüz gibi K iki yüz yirmi modeli. Şuradan K iki yüz yirmi modeli Logitech'in. Ben de bunu normal hayatta kullanıyorum. Mouse'la. Mouse da var ama bunun mouse kaybolmuş ve artık alıcısı da kaybolmuş bir şekilde. Öyle olduğundan dolayı ben bunun tuşlarını çıkartıp kullanabilirim diye almıştım. Bu bir tanıdığımın verdiği bir e, Klavye. Gördüğünüz gibi bunlar çok güzel. Mesela bununla bir animasyon yapabilirsiniz. Böyle tıklama animasyonu gibi. Öyle bir işe yarayabilir. O yüzden duruyor ya da içindeki devreyi daha sökmedim. Belki de bununla kablolu bir şey yapabilirim diye düşünüyorum. Bakacağız yani. O hala duruyor. Sonra ben azıcık daha değişik şeylerden sonra asıl büyük kutulara geleceğiz. Ee, dediğim gibi burada bir tane bir tane dediğim gibi büyük bir kutu var. Ona da biraz sonra geleceğim. Ee, şimdi de elimde bir tane böyle bir tane helikopterin kumandası var. Helikopterin kumandasını ben kendim helikopter şey yapmıştım. İleride de göstereceğim zaten. Motorları vardı bunların. Onlar, ondan aldırmıştım. Belki bunun, bu da zaten kızılötesi bir sensör olduğundan dolayı çalışacağını düşünüyorum. Öyle oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane de böyle şarjı matkabımız var. Yani bunu da böyle küçük işlerde kullanabiliriz. Ben bunu da böyle koyuyorum. Yani arkadaşlar bunu da kenara alalım. Şeyler var. Çok göstermek istemiyorum ama daha çok kutu ve Lego ağırlıklı şeyler var. Mesela şurada Legolar var. Suda, suyun üzerinde bir robot yapmak için parçalar var. Böyle kutular falan var. İlk, ikinci mesela kablo bandı falan var. Bu o yüzden daha çok böyle değişik bir çanta. Evet arkadaşlar, o yüzden bu da daha çok iç böyle şeylerini koydum. Bir çanta. Şimdi bu büyük dursun bakalım be. Burada bir tane e, siperliğin siperliğin e, burada bir tane siperliğin böyle asıl böyle şey var. Böyle takabilirsiniz. Ben bunu ara sıra kullanmam gerekiyor. Mesela lehimde çok yüzüme gelirse kullanıyorum. Ama yanmaması için tabii uzak tutuyorum. Ama asıl ben bunun gözlüğünü alacağım. Ama Covid on dokuz salgını nedeniyle e, dışarı çıkamıyoruz. Siz de lütfen evlerinizde kalın ve bu at, bu hastalığı beraber atlatalım arkadaşlar. O yüzden lütfen evlerinizde kalın. Bunu da böyle koyabiliriz. Aslında bunu da zaten alma nedenim ilk başta Covid on dokuz başladığı zaman almıştım. Ve şu anda şu ana kadar kullanıyorum. Şimdi burada küçük bir tane tatlış kutumuz var. Bunu açalım. Sonra da motor kutularına geçelim. Burada daha çok böyle bunun kablo ile alakalı bir böyle değişik bir tane kutu, yani içindekiler böyle bu şekilde. Burada bir tane adaptör var mesela, ucu kablosu şey kablosu e, böyle çıkık. Böyle kab böyle şeyler var. Mesela burada bir tane sarhoş teker var. O dediğim gibi pillerin on sekiz altı yüz elli, ha, aklıma geldi. on sekiz altı yüz elli pillerin şeylerinden var. Bu şekilde şimdi de hani yerine koyayım. Evet, bu şekilde de kullanıyorum. Burada da iki tane R G B L E D'li böyle şeyler var. Gördüğünüz gibi. Ee, R G B ledli ışıklar var. Bunları da helikopterden söktüm. Kapanmayacak bu. Gerçekten şu anda nedense kapana, kapatamadım bunu. Bu bir dursun ya. Şu, şu bir dursun. Hı. Evet. Şunu zaten şey yaptım. Şunu da şöyle kenara alalım. Biraz sonra çünkü bunu anlatırken gerçekten bayağı zor olacak. Bu motor kutusuna geçeceğim. Ee, motor kutusunda şöyle şeyler var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi e, motorlar var. Motorun D C motorların tekerleklerinden var iki tane. Hem hatta ben bunları çıkar, çıkartayım buraya. Sonra burada bir tane servo motorum var. Bu da servo motorun motorunun mot-, yani servo motorun servo motorun motoru. Çünkü üç yüz altmış derece dönmesi için yapmıştım. Burada bir tane şu şundan iki tane var bende. Yine helikopterden çıkmıştı bunlardan da. Bunların şöyle ta-, pervanelerinden var. Hemen takabilirsem. Evet, taktım böyle. İki tane böyle şeylerden var. Burada D C motorlarımız var. Ee, bunları da kullanıyoruz robotlarda bildiğiniz gibi. Burada da iki tane pervanemiz var. Burada o şu pervanelerden, şu helikopterden çıkan arka pervanelerinden yedeğinden var. Burada M-Bot şunları takarken M-Bot şeyine takmak için parçalardan var. Burada asıl motor cenneti işte buralar. Bu dört tane böyle motorumuz var. Gerçekten çok güzel Arduino ile çalışıyorlar. Burada bir tane normal motorumuz var. Burada da bir tane yine bu normal motorlardan var. Ama bu nedense azıcık daha büyük. Bunun bir şeyini bilmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada da servo motorların şeylerinden var. Bunları şöyle koyalım. Dediğim gibi onun şunlardan bir tane daha var. Şunları da hatta böyle bunun içine koyabiliriz. Evet, şimdi hepsini de bunun içine koyalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde taktım. Bunu da buraya kenara aldım ve burada mükemmel bir, gerçekten benim dört yıldır bu robotik kodlama serüvenimin asıl benle beraber baş, aslında benim bir olmazsa olmazım denebilecek çantam.
Alet çantam var. İçinde yok yok yani. Gerçekten çok güzel şeyler var içinde. Bunu dört yılda kendim topladım. Yani içindekileri ilk başta almıştım ama e, emin olun ki bunun yüzde yetmiş, içindekilerin yüzde yetmiş beşini ben topladım. Yani Arduino'yu falan ondan almıştık ama yeniden değiştirdim falan filan. Servo motorlar aldım. Öyle şeyleri de ben kendim aldım. Sadece zaten alırken de sadece kutu ya bir kutu aldık. Bu kutuyu o zamandan beri ben de yani. Bunu da büyütmeyi düşünüyorum. Çünkü zaten büyük modelleri var benim aldığım elektronikçide. O böyle güzel bir elektronikçim var. Böyle kutuları var. Öyle olduğundan dolayı bu kutuları büyütebiliyorum. Şimdi hemen ben bunu bir açayım. Gördüğünüz gibi zaten güvenlikli yani. Bunun içine siz neler koyacaksınız? Hobi malzemeleri de koyabilirsiniz. Bunu açtığınız zaman dökülmesin diye güzel bir kilidi var. Dört, yani şöyle iki aşamalı bir kilidi var. Buradan bir tanesi, buradan da bir tanesi olmak üzere. Evet, gördüğünüz gibi burada da kilitleri var. Bunlar da çıkabiliyor. Şimdi hangi taraftan başlayalım? Buradan başlayalım en iyisi. Burada ilk olarak burada bir tane tornavida lar ve diğer şeylerin olduğu bir kutu var. Böyle içinde bir tane de diş macunu var derseniz böyle küçük şeyler de var. Diş macunu ne için? Mesela üzeri çok kirlenmiş bir şey için böyle böyle silmeniz için, o yüzden duruyor. Bu da böyle hiç kullanmamıştım tabii ki. Burada ledlerimiz var. Ledlerim azaldı. En yakın sürede almayı düşünüyorum ama dediğim gibi Covid on dokuz salgını yüzünden hepimiz evlerimizdeyiz. Öyle olduğundan dolayı sokağa çıkma yasaklarına da uymak zorundayız. Öyle olunca ben de yirmi yaş altında zaten bildiğiniz gibi kısıtlamalar var. Ben de o tedbirlere uyduğumdan dolayı gitmiyorum, gidemiyorum da. Evet. Burada bütün anahtarların olduğu bir kutu var. Burada bütün anahtarlar var. Böyle kademeli anahtarlar, normal anahtarlar, böyle basmalı anahtarlar. Ne ararsanız var diyebiliriz. Burada böyle butonlarımız, her şeyimiz var. Burada bu daha çok böyle düğmeler var. Burada ise e, kablolarımız var. Kablomuz var. Sonra burada bir tane güneş panelimiz var. Yani daha çok benim, benim biriktirdiğim, işime yarayacak parçalar var. Gerçekten de işime yarayan bazıları. O yüzden zaten çok dolu. E, mesela ucu var, şey var, her şey var. Evet, bakın arada bana da gösterdim. Makasım var. Tabii ki de makas çok önemli. Sonra bir tane daha böyle bir tane led var. Bu da bu led de böyle bir şeyden çıkmıştı, hatırlamıyorum. Ee, onu da böyle burada duruyor. Ee, bunu da böyle koyuyorum.
Evet, koydum. Burada ise iki tane, iki adet, e, iki adet üç nokta yedi volt lion, e, lityum iyon pillerimiz var. E, bunları da gerçekten kullanıyorum. Burada bir tane çift taraflı bant, iki farklı türde de, e, zımpara var. Zımpara kağıdımız var. Sonra evet, burada dirençlerim var. E, mesela zaten bildiğiniz gibi arkadaşlar, bildiğiniz gibi dirençlerin farklı türleri var. Ben de asıl no, yani benim normalde kullandığımız böyle, böyle açık kahverengi, turuncu, siyah ve kahverengi. Bilmiyorum, onların değerleri de var ama ben bilmiyorum. E, onlardan al-, alıyorum. Evet, şimdi burada da daha yeni gösterdiğim bu şarjlı matkabın, e, şeyleri var. Burada parçaları var. Mıknatıs varmış. Var bir de. E, uzatma parçaları falan var. Sonra asıl ortaya gelirsek ortada iki adet böyle kablomuz var. Bu, bu kablolar zaten bildiğiniz gibi bu kablolar zaten bildiğiniz gibi Arduino'ya kod yüklerken veya e, elektriğe bağlarken kullandığımız par- parçalar. Burada sensörler ve motor sürücümüz var. Burada iki tane pır sensörü, bir tane ultrasonik mesafe sensörü ve burada da bir tane motor sürücümüz var. Ve altında gördüğünüz gibi bir bakır, bakır böyle, bunun adı neydi hatırlayamadım. Ha, bakır bir tane P C B'miz var böyle. Üzerine şeyler yapabileceğimiz P C B'miz var. P C B'miz var. Burada gördüğünüz gibi bir tane breadboard'un kopyalama şeyi var. Ben bunu kullan zaten öbür videolarımdan beni bilir, bilenler bilir. O zaten bildiğiniz gibi mBlock derslerinde kullandığımız o çoğaltıcılar işte bunlar. Bu çoğaltıcıları da ben normalde kullanıyorum. Bunun ark-, arkasında zaten şunun içinde, o da bozulduğundan dolayı onun içinde duruyor. Şimdi burada bir tane kalemim var. Gördüğünüz gibi zaten kalemimde kalemde olması iyi bir şey. Sonra bunu da koydum. Burada böyle değişik, evet, çok dolu dolu bir kutu. Yani burada daha çok böyle değişik şeylerimiz var. Burada şuradaki lityum iyon üç nokta yedi bataryaları pişirmek için kablolarımız var. Burada bir tane normal U S B girişi olan bir adaptör var. Adaptör var gördüğünüz gibi. Bunu da şöyle alayım. Sonra burada bir tane U S B flash disk, diskimiz var. on altı gigabaytlık bir tane diskimiz var. Bunun içine de kodları atıyorum. Sonra burada böyle daha küçük şeylere bakabilmek için, mesela ledin patladığına bakabilmek için bir böyle mıknatıs, böyle yakından bakılabilecek bir şey var. Mesela şimdi göstermeye çalışayım mesela bir şey. Evet, mesela göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle görebiliyorsunuz. Ledin patladığını falan böyle kontrol edebiliyorum. O yüzden böyle taşıyorum yanımda. Yani güzel bir parça.
Evet, ışığı açık kaldı. Işığını da kapatmamız lazım. Şimdi şunu da kenara aldım. Burada bir tane Arduino Uno klonumuz var ve bu üzerindeki şey de benim dediğim gibi elektronikçim vermiştim. Hediye olarak üç D yazıdan bana özel çıkarttırmışlardı. Basmışlardı ve bana hediye etmişlerdi. Gördüğünüz gibi bir tane böyle bir tane Arduino Uno klonum var. Arkadaşlar ilk Arduino alacaksanız mutlaka Arduino Uno klon değil, bu klonlar C H böyle çipleri farklı oluyor. Çiplerinin aynı olanlarından alabilirsiniz ya da normal Arduino almanız tabii ki daha iyi olur. Onu almanızı tavsiye ederim. Sonra burada bir tane böyle kumanda var. Kızılötesi kumanda var. Bunun alıcısı da var bende. Böyle bastığınızda şey alabiliyor. Mesela bu radyo kumandası gibi gözüküyor ama bunun üzerindeki şey ve zaten direkt kumandayı da değiştirebilirsiniz. Bu arada bunu da söylemiş olayım. Bu alıcılar bütün bütün kumandaları destekleyen alıcılardır. Yani aynı, aynen televizyon kumandalarında aynı şey. Televizyon kumandası ile bile Arduino'yu kontrol edebilirsiniz dediğim gibi. Şimdi buraya geldiğimiz zaman burada dişi dişi jumper kablolarımız var. İkisi de dişi olan. Bunu daha önce görmemiş olabilirsiniz çünkü klasik değildir aslında. Burada erkek erkek var, klasik. Burada dişi erkek olması lazımdı fakat e, onun o bitmiş. Ondan almam lazım dediğim gibi. E, timsah kablolarım var. E, bunları da böyle değişik şeylerde kullanabiliriz. Evet. Burada e, gördüğünüz gibi normal A, A A pillerimiz var. Sonra e, A A A küçük pillerimiz var. Sonra şurada bir tane sadece yedek yapmak için bunun C R iki bin otuz iki bir pilimiz varmış. Böyle pillerden var ve on sekiz altı yüz elli pillerimizden var. Gördüğünüz gibi turunculardan. Ben de on sekiz altı yüz elli piller çok var. Çünkü Arduino'yu tam çalıştırmak için birebir. Burada yine A A ve şurada göstereyim. Şöyle burada da bir tane küçük A A, A A A pillerimiz var. Burada da on sekiz altı yüz elli pillerden var. Yine dediğim gibi. Evet arkadaşlar, son kutumuza geldiğimiz zaman bir tane bandımız, bir tane küçük breadboard'umuz, bir tane şöyle on sekiz ultrasonik mesafe sensörünün gözü ve bir tane de böyle lastik var. Bir, bir, birkaç tane de kablo var. Bu kadar yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kutum da bu kadardı. Hemen kapaklarını nasıl kapattığını da göstereyim. Buradan ilk başta bunu alıyoruz ve buradan kapatıyoruz. Tabii benimki çok dolu. Böyle kapatıyoruz. Buradan da bir tane kapatıyoruz. Ve sonra da buradan kilitleyebiliyoruz. Böyle kilitliyoruz hatta.
Böyle bir şekilde güvenli bir şekilde şöyle taşıyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde taşıyabilirsiniz rahatça. Dediğim gibi böyle rahatça taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Video fikirleriniz için yorumlara ve b r k project nokta com'a bekliyorum sizi. Herhangi bir yazının altına hangi videoları çekmemi istediğinizi yazabilirsiniz. Tabi bu videoları çekerken de arada sırada böyle çektiğim videolar gibi aynen bu mBlock serisini inşallah bitireceğim. Ondan onun gibi böyle o mBlock serisinden sonra Photoshop mu değişik şeyleri yazabilirsiniz dediğim gibi. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.